Bugünkü konumuz şöyle: bir insanın güzel olması ya da çirkin olması hayatında neleri değiştirir? Şimdi bir insanın güzel ya da yakışıklı olması çok önemli bir durumdur. Her ne kadar bazı tırnak içinde hümanist arkadaşlar bunu kabul etmese de güzellik ve çirkinlik çok önemli şeylerdir. Birazdan zaten örneklerle destekleyeceğim. Hele her şeyin yapaylaştığı, her şeyin sahteleştiği bu dünyada çok çok önemlidir. Süper bir yüz ancak çok kötü bir burun sizi hayatınızın aşkından edebilir. Kim ne derse desin dış görünüş her zaman her ilişkide vardır. Kimisinde %100'dür ki ben bunu desteklemiyorum. Kimisinde %50'dir, kimisinde %20'dir. Ancak her ilişkide mutlaka dış görünüş önemlidir ve vardır. Hani diyoruz ya, dışını beğenmediğin insanın içine bakmazsın falan. %100 olmasa da doğru bir şey. Sürekli aynı ortamda bulunuyorsanız bu değişir. Çünkü bir insanın zekasından veya hareketlerinden etkilenebilirsin. Ancak ilk görüşme ve bir de aynı ortamda bulunmayacaksınız. Dış görünüş her zaman çok çok önemlidir. Öyle ki güzellik yarışması denen sen daha güzelsin, sen daha çirkinsin temalı insanı aşağılarcasına şeyler bile vardır. Ve o günümüzdeki boktan ilişkilerin tamamı dış görünüş üzerine kurulmuştur. Ama sadece dışını beğendiğin bir insanın, yani zekasını beğenmiyorsun, karakterini beğenmiyorsun, bazı şeyleriniz uyuşmuyor. Böyle bir ilişkiyle yola çıkarsanız emin olun o bir yerde bitecektir ya da ızdıraba dönecektir. Çünkü güzele veya yakışıklıya 3 gün bakarsın, 5 gün bakarsın. Hadi sen birazcık manyaksın, 5 yıl bakarsın. Ama zekası, genel kültür seviyesi yüksek insana bir ömür doyamazsın. Tabi bunun içine ahlak, oturuş, kalkış her şey eklenebilir. Siz hangisinden hoşlanıyorsanız. Şimdi dış görünüşün avantajlarından devam ediyorum. Medcezir dizisini izleyenler vardır. Ben de böyle gerçekten aşırı hayatsız olduğum bir dönem birinci sezonunu bitirmiştim. Ya bilmeyenler için orada Yaman diye bir karakter var, çok fakir. Sonra işte çok zengin bir kıza aşık oluyor. Böyle değil aslında ama ya işte bir şekilde çocuğun hayatı değişiyor ve çok zengin bir ailenin evlatlık oğlu gibi yaşamaya başlıyor. Mesela ben o dizide hep şey düşünmüştüm. Lan Yaman acaba çok çirkin biri olsaydı gerçekten yine bu kadar sahiplenirler miydi? Bu kadar şey yaşanır mıydı? Tabii ki hayır. Adamın hayatı 360 derece değişti lan. Ama böyle arkadaşlar gerçekten. Açıkçası ben çok yakışıklı ya da kız olsaydım da çok güzel olmayı istemezdim. Neden diyeceksiniz? Hayatınız boyunca hep bir sahtelik çekeceksiniz. Bak bu gerçekten çok kötü bir şey. Ya böyle erkeklerden gerçekten nefret ediyorum ama şöyle bir erkek tiplemesi var. Atıyorum bir arkadaş grubu oturuyorsunuz. Ortama böyle çok güzel bir kız giriyor. Bazı erkeklerin böyle yapıları değişir. Birdenbire polyanna falan olurlar. O kıza göre davranmaya başlarlar. Elim ayağım titriyor sinirden, bir şey demeyeceğim. Onlar sahtedir mesela. Sahte davranışlarıdır. Normalde olmayan insanlardır onlar. Aynısı yakışıklı erkekler için de geçerli. Abi sana yazan kızların birçoğu zekana falan bakmıyor ya da genel kültürüne, ahlakına falan, hayır. Sadece tipine bakıyorlar. Saçların güzel, burnun çok güzel, dişlerin harika, gözlerin mavi. Evet sen oldun artık, süpersin. İnsanların sizlere olan bakışları, davranışları, her şey değişiyor. Ve bence birçok alanda böyle çok güzel ya da çok yakışıklı dediğimiz insanlar doğallıktan uzak insan ilişkileri kuruyorlar. Bir de şöyle saçma bir şey var. Yani güzel ya da yakışıklı olmanın bir dezavantajı diyebiliriz. Default olarak aptal sanılmak.
Yani bu birazcık garip bir olay. Güzel ya da yakışıklı bir insan gördüğünüz zaman ilk aklınıza gelen lan bu kesin aptaldır olmuyor mu? Bu iyi bir algı olduğu için söylemiyorum. Bu kötü bir algı. Ama böyle bir şey var mı? Kesinlikle var. Bir de ben bunu yaşamadım ama şöyle bir şey de olabilir. Sürekli gözler üzerinizde. Yani birisine bir şey anlatıyorsunuz ve birdenbire şunu fark ediyorsunuz. Adam beni dinlemiyor, sadece bana bakıyor. Ya da kadın. Bu çok kötü bir şey lan. Gerçekten çok kötü yani. Tamam, bir yerde dikkat çeken bir tipin var. Okey, güzelsin, yakışıklısın, eyvallah. Ama dikkati yanlış yere çekiyorsun. İnsanlar seni dinlemiyor. Mesela sadece Enes neden suratını göstermiyor? O kadar yakışıklı ki. Yani benim fikirlerimi dinlemezsiniz diye göstermiyorum arkadaşlar. Yoksa Brad Pitt number 2, ben number 1 yani. Şöyle bir olay da var. Günümüzde güzel ya da yakışıklı olmak biraz param varsa öyle çok zor şeyler değil. Burnun mu kötü? Burnunu yaptır. Dişlerin mi yamuk? Diş teli tak. Saç ektir, kıçını kaldır, başını büyüt, kaşını aldır, bir şeyler yap. Ya o kadar basit ki arkadaşlar. Parasını veriyorsun ve adam seni güzel yapıyor. Öyle çok ünlü var ama isim vermeyeceğim şimdi. Ama şimdi çirkin kardeşlerime çok güzel bir tavsiye vereceğim. Tabii erkekler tarafından veriyorum. Yani kadınları bilmiyorum arkadaşlar. Bak güzel kardeşim, çirkin misin? Gerçekten çirkin olduğunu düşünüyor musun? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Bir giyim tarzı. Giyim tarzı çok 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 önemlidir. Beni sokakta görseniz gerçekten çapulcu sanarsınız. O kadar kötü giyinen bir insanım. Çok alakasız şeyler giyerim ve çok rahat giyinirim maalesef. En son ne zaman pantolon giydiğimi bile hatırlamıyorum ve bu üstümdekiler yüzünden ben eminim birçok konuda ciddiye alınmadım. Rahatına fazla düşkün olmak iyi bir şey değil ama sizler güzel bir kombin, güzel bir giyim tarzı yaratırsanız kendinize bir yarım adım falan öne geçmiş olursunuz ama şimdi kokunuz arkadaşlar gerçekten çok önemli. İyi bir parfüm, iyi bir koku kesinlikle çok önemli. Bunu yaptığınız zaman bir yarım adım daha attık ve evet bir adım öne geçtik. Saçlar. Keller burada videoyu terk edebilir. Saç erkekte önemli bir şeydir gerçekten. Kendimizi ekstra süsleyebileceğimiz bir yer olmadığı için ancak saçımızı böyle bir şekile falan sokarız ki en azından orası güzel gözüksün. Saçı da yaptık abi, tabi sakalları da buna ekleyebiliriz. Saç, baş, her şey çok ciks. Ve şimdi çok önemli bir şey var. İyi bir diksiyon. Ya o kadar önemli bir şey ki. Güzel bir ses, iyi bir diksiyon. Bunlara gerçekten sahip olabilirsiniz. Bak dünyanın en çirkin adamını buraya getirelim. Güzel giyindirdik. Harika bir koku sürdük. Koku sürdük ne lan, hacı yağı mı bu? Her neyse, çok güzel bir diksiyon ve harika bir genel kültür. Bunları da yaptık mı kardeşim? Ha, saç sakal da jilet. Gerçekten süper. Son olarak bu arkadaşın cebine böyle biraz da para sıkıştırırsak var ya, o adam artık çirkin falan değil. O adam gayet karizmatik, yakışıklı bir adam. O nedenle arkadaşlar sakın ben çirkinim, ben çok kötüyüm, kızlar bana bakmıyor diye ağlamayın. Önce kendinize bakın. Ha şurası yanlış anlaşılmasın. İnsan ilişkilerinde asla dış görünüş birincidir ya da diğer şeylerde, bunu kesinlikle söylemiyorum. Benim düşünceme göre ikinci, üçüncü plandadır ama mutlaka bir yeri vardır. O yeri doldurmak Allah vergisinin yanında biraz da sizin elinizde, bunu anlatmaya çalıştım. Evet, bugün güzellik algısı üzerine konuştuk. Gerçekten çok garip bir podcast oldu. Normalde daha çok toplumsal olaylara değiniyordum ama bugün biraz daha bireysel konulara indik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.